Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Poki'den <clears throat> Poki'den işte böyle bir sürü oyunlar var. Onlardan birkaç tanesini oynayacağız sizlerle birlikte. Hmm. Şimdi Poki'deki oyunlar nasıl oyunlar? Yani böyle minyatür oyunlar diyeyim böyle. Yani minyatür derken yani böyle güzel oyunlar yok da arasında. Yani ben şöyle bir tane Combat Online var favorim. İsterseniz bir açmayı deneyelim. Açılırsa oynarız. Çünkü bazen açılmıyor. E, şanslıysak açılıyor ama şanssızsak açılmıyor. Hmm. Join'e basıyoruz burada. Heh, açıldı, tamam. Şimdi arkadaşlar, bu Combat Online videosu değil, yanlış anlamayın. Yani bu oyun Combat Online videosu değil ama yani bayağıdır konuştum ama neyse. Ha, bu Combat Online videosu değil ama yani, yani söyleyeceğimi söyleyeceğim. Yani yine bir sürü oyunlar oynayacağız dedim ya Poki'den. İşte bir sürü oyun var dedim. Ama onları oynuyoruz şu anda. Ben şu bombayı aldım. Bombacı mülayim geliyor. Atamadım ya. Ama bombacı mülayim bir kere Kemal Sunal'da şey oynuyor na. <laughs> Ben bombacı mülayimi nereden çıkardım? <laughs> Allah, çok iyi zıpladım değil mi arkadaşlar? Abi ben bu oyuna pro... Kendimi aşağı atıyorum, intihar ediyorum abi. Ya şaka ya şaka. Alt üstü kendimi lava attım. Yeniden doğabiliyorsun. Neyse, ben bu oyundan çıkıyorum. Başka bir oyun oynayalım. Mesela ne oynayalım? <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Arada bir şey boğazıma şey tükürüm kaçıyor. Kaçmasın artık, ben de istemiyorum. Konuşamıyorum çünkü. Ee, başka hangi oyunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz şimdi. Ben Tribals oynayacağım. Devam et dedim. Arkadaşlar, Tribals hayatta kalma oyunu bilmeyenler için anlatayım. Yani Tribals'ta böyle bir tane adada mahsur kalıyorsunuz. Ee, böyle Assassin's hani şey vardı ya PlayStation'da Assassin's Creed Shadows Ay, Assassin's ay Assassin's Creed ya ismini unuttum ya. Heh. E nasıl kalacaksın lan ben? Ha, Assassin's Assassin's Creed Black Shadows gibi bir şeydi ya, ismini unuttum. Ha, onda da böyle bir tane adada kalıyordunuz. Ben böyle en son denizin altında kalmıştım bu oyunda. Ha, şöyle M'ye basayım, map. Yok, tamam. İhtiyacıma yarayan şeyler yok. Biz galiba Tribals'ı boşuna oynuyoruz oğlum ya. Arkadaşlar ben galiba Tribals oynamayı bilmiyorum. Tung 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 sahur ta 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 sahur. Arkadaşlar şurada tung tung sahur'u gördüm, onun için öyle yaptım. Bu Thanos mu lan? Aa tamam, bunu oynarım. Tung tung. Oğlum bu Squid Game sezon ikideki Thanos değil mi? Tung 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 sahur ta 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 sahur din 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 dun ma din din din. Liri li la li la orkalera orkala ballerina ballerina ballerina. Aa. Ben koşuyorum. Neyse arkadaşlar, ben elliye kadar ulaşana elliye kadar ya arkadaşlar aranızda bu oyunu bilen var mı bilmiyorum ama. Ya oğlum bu oyun sıkıcı geldi biraz ya. Şunu da koşarsam ne olacak ha? Oğlum şunu da koşarsan ne olacak ne? Ne ne? Enter. Koşu yarışı yapacağım şimdi ben bununla. Hadi arkadaşlar, desteğinizle yaparım. Ya yapamadım. You lost. Bir daha deneyeceğim. Hadi arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan? Hadi arkadaşlar yaparız. Ya neyse buraya geçelim, hop. Geç. Hah geldik arkadaşlar ama oğlum ben bu oyunu sevmedim. Neyse arkadaşlar bir, bir sürü oyun oynayacağız dedim. Daha çok zamanımız var. Bir de beş dakika, ben bunu isterseniz bir yirmi otuz dakika falan yaparım. Yarım saat falan yapabilirim ama ha, iznim yok o kadar. İznim yok derken anneannemden izin aldım. Yani bir çekebilir miyim diye izin aldım ama o kadar çekmeyeceğim yani ben de.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yalnız ben bir de Crysis oynayacağım ya. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Ben yeni çektiğimde size yeni bildirim gelecek. <clears throat> Eğer benim videolarımı seviyorsanız bunları yaparsınız. Ve eğer beni de seviyorsanız dediklerimi yaparsınız. Ha şimdi Crysis oynayacağım ama. Arkadaşlar aranızda Cryzon'u bilen var mı? Birazcık <clears throat> şey gibi, Valorant gibi. Ama <clears throat> Valorant gibi ama şey yani Valorant'ın bir değişiği. Allah, öldür lan şunu. Heh, öldürdüm. Nasıl satu seçisi bana sahuri boy ela şeytan istek tada kompası. Arkadaşlar hep de paso ben saltayı bilen var mı? Nasıl satu seçisi bana sahuri boy ela şeytan istek tada kompası piso. Lan nereye kaçtın lan, gel buraya. <clears throat> Arkadaşlar aranızda şarkı öyle değil de. Ha, şarkı öyle değil. Oğlum hep ölüyorum lan bu. Crysis ne? Neyse ben şöyle ki sniper aldım. Mami bang silah king. Musa. Ben bitti, sen geç. Sen biliyor musun arkadaşlar? Siz biliyor musunuz Mermi şarkısını? M iki B yazdı. Ha, M iki B aranızda bilmeyen yoktur. Ya, ben aboneyim M iki B'ye. Ama olsun ya. Derken vuruldum ben. Neyse ben şöyle taramalı tüfek alayım. Darayacağım rakipleri. Gel lan buraya. O burada değilmiş. Mermi boşa harcadı. <laughs> Lan buradaymış. Gel buraya hayırsız evlat. Hayırsız evlat nereden çıktı neyse. Farklı oyun oynayalım. Mesela şu Soccer Robert Rabbit diye bir tane oyun varmış. Ya oğlum niye tam ekran olmuyor bu ya? Tam ekran olsa büyütecektim ama neyse. Olmuyormuş. Bizim de kaderimiz bu abla. Neyse. Arkadaşlar bu oyun galiba açılmayacak diyecekken açıldı. Quick play start. Anladık lan, anladık anladık lan, bir sus. üç, iki, bir go. Astık. Oğlum ne oluyor lan? Arabam patladı lan az önce. Ben mi yanlış gördüm?
Golü engelleyeceğim. Hadi gol. Hadi gol olsun. Hadi gol olsun koçum. Oy, dışarı çıkmasını engelledim. Ama oğlum top çıktı bile lan, top çıktı bile. Oğlum ben neredeyim, ne oluyor lan? Oğlum uçtum lan. Arkadaşlar tam ekran büyütemiyorum, kusura bakmayın, ortadaki ekrana bakın. Hands of Empire. Arkadaşlar canım uçmak istedi. <laughs> Neyse ben çok döndüm. Lan! Oğlum arabam ezildi. <laughs> Arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Arabam gerçekten ezildi oğlum. Oğlum! Lan ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar korktunuz mu? Kusura bakmayın korktuysanız. Lan ben niye kareye girdim? Kale pardon. Ben golü, golü engelleyeceğim. Golü engelleyeceğim. Hayır. Oh, gol olmadı. Ben şimdi gidip golü engelleyeceğim. Golü engellemeye gidiyorum. Çekilin ablam gol atacak. Neyse arkadaşlar farklı bir oyun oynayalım. Var ben de bundan sıkıldım ya. O, video on bir dakika olmuş. Arkadaşlar son kez Subway Surfers oynayalım. Sa- biliyorsunuz ki Subway Surfers'ta proyum da siz hiç görmediniz. Ve basalım, başlayalım oyuna. Demiştim ben size Subway Surfers'ta proyum diye ama eğlenebilirim, bakın kızmayın. Bakın arkadaşlar eğlenirseniz bana kızmayın yorumlarda, ne olur kızmayın. Bakın o güzel yorumlarını seviyorum ama siz, ama siz daha çok shortslarıma yorum yapıyorsunuz. Ya. Neyse. Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın ama ben yorumları açacağım da bak yorumlar kendinden açılmayabilir. Bu arada Subway Surfers'ı gerçekten proyum ama yani siz görmediniz dedim ama eğlenebilirim demiştim. Eğlenemem dememiştim. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Oğlum Subway Surfers'ın müziğini çok seviyorum ya. Yani şu müziğini.
Hadi şuradan atla. Ya oğlum çok iyi gitmiştik ya. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay. Zaten oyunlar da bitti. Ben oyunu kapatayım. Bilgisayarın ana ekranı çok güzel bakın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben de Monster Hunter Wilds diye bir tane oyun var tam şu köşede. Siz görmüyorsunuz. Okun olduğu yerde. R M yazıyor şurada. İşte o oyun. Aranızda Monster Hunter Wilds'i bilenler var mı? YouTube'da onun canlı yayınları var. İşte. Aranızda isteyen varsa şey ay Steam'den yükleyebilir. Yani bizim bilgisayarda Steam var ama belki sizlerde yoktur. Ama neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Eğer sizin de YouTube kanalınız varsa yorumlar aşağıdan yorumlara yazmayı unutmayın. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer sizin de YouTube kanalınız varsa. Hadi görüşürüz, bay bay.